Ethem abi.
Hı.
Abi üstüme vazife değil ama bir şey soracağım.
Ben de senin yaşındayken Kurban Baba'ya aynı soruyu sormuştum. O da bana demişti ki üstüne vazife değilse sorma aslanım.
Abi sormazsam ölürüm ama.
Rahat ol Canberk. Ölümün türlü şekilli hali var bizim alemde. Meraktan ölmeye fırsatın olmaz.
Sorma diyorsun yani.
Sorsan da diyorum, cevabı ben veremem diyorum. Bak aslanım, soracağın soru belli. Tatavlalı niye buraya geliyor? Biz niye Tatavlalı ile iş yapıyoruz?
Tatavlalı niye buraya geliyor? Biz niye Tatavlalı ile iş yapıyoruz?
Evet abi.
Ya ne geldiniz üstüme, nereden bileyim? O sorunun cevabı içeride. Biz neredeyiz?
Dışarıda.
Dışarıda. Ben bu sorunun cevabını verebilecek bir adam olsam babalarla içeride oturuyor olurdum. Sizinle böyle dışarıda dikilmezdim. Öyle değil mi aslan parçaları?
Haklısın abi.
Söyle Çakı. Eyvallah. Tamam. Abi.
Hı.
Çakı aradı. Tatavlalı'nın araba sokağa giriş yapmış. Geliyorlar. Demir.
Hadi bakalım, şenlik başlasın.
Ayık olun gençler. Bu heriften her türlü tezgah beklenir.
Ambiyans güzel. Sevdim. Oh, kasım patı kokusu. Ama karşılama zayıf. Ya bando takımı falan yok muydu? Ha?
Mişon,
Evet, nedir? Ethem Efendi. Habib.
senin ne işin var bu herifin yanında?
Ben bir bilsem. Cezayir çağırdı dedi, geldim. Cezayir çağırmadı mı yoksa? Kandırıldım mı?
Sen paradan başka bir şeye kanmazsın Mişon Efendi. Köylü kurnazlığını bırak.
Boş konuşma Habib.
E tamam abi.
Tamam. Cafer koçum, Mişon'un üstünü bir ara.
Onu içeri girerken değil, bence dışarı çıkarken arayın. Hani içeride çok para dönecek cancağızım.
Kaldır.
Araklamasın.
Ayıp oluyor Tatavlalı. Hırsız mıyım ben?
Evet. Heh.
Kaldır kollarını.
Tabii ki.
Beni takip edin. Bekleyin burada. Reis, Tatavlalı geldi. İcazet var mı?
Gelsin.
Cancağızlarım. Hoş bulduk. Ha kusura bakmayın biraz geciktim. Bu ilk toplantımızda şık olmak istedim. Nasıl?
Şovu bırak Tatavlalı. Şovu bırak da geç otur. Mişon, sen de gel, geç otur.
Cezayir, sen istedin ben onun için geldim değil.
Ben çağırdım, ben çağırdım.
Reis ben dışarıdayım. Bir şey olursa haber edersin.
Bir yere gitme. Geç sen de otur Ethem. Bundan sonra bu mecliste sen de olacaksın.
Uuu terfi var. Tebrik ederim cancağızım. E dışarıda dikilmekten için üşümüştür. Gel, gel buraya otur. Burası sıcak. Kedi gibi mayışırsın burada. Gel.
Soytarılık etme Tatavlalı. Meclisin raconlarına uy.
Bende biraz hiperaktivite var da kusura bakma. Ne yapayım yerimde duramıyorum.
Tatavlalı, biz senin yerine mıhlarız. Sıkıntı yapma.
Ürktüm bak şimdi ha. Tamam öğretmenim. Kollarımı toplayıp çiçek oldum bak.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Herkes nerede?
Hoş geldin Bekir abi. Gülendam anne yukarıda odasında dinleniyor.
İyi. Leyla?
Herkes çıktı Bekir abi, bir biz varız. Leyla abla, Canan abla, Süheyla Hanım hepsi gittiler.
Güzel. Ben bir lavaboya kadar gideyim. Ya kusura bakmayın. Bana bir iki lokma bir şey hazırlar mısınız size zahmet?
Tabii abi, hemen hazırlarız.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Bugün burada bu mecliste toplanmamız, bundan sonra atacağımız her adımda yolumuzun, yönümüzün bir olacağı ve bu meclisteki herkesin gerekirse bundan sonra birbiri için öleceği de anlamına gelir. Bu meclis ticari ilişkiler üzerine kurulmuştur. Ama sadece bir kar meclisi değil, aynı zamanda bir sır meclisidir de. Beyler, ticaretin bedeli kuruş, ihanetin bedeli kurşundur.
Bugün bu mecliste oturan herkesin kendi kefili, kendi canıdır.
Çok güzel konuştun Cezayir. Ama bence artık sadede gelelim. Ne iş yapıyoruz ve ne kadar para kazanıyoruz? Ben para kazandığım yere ihanet etmem ama kandırıldığımı hissedersem sorunumu dört kolluyla çözerim. Kapış?
Bak, bugün bu meclise girdiysen, bu meclisin kararlarına göre hareket edersin. Meclis geçmişi unutur. Ama bu saatten sonra yapılacak ihaneti unutmaz, unutturmaz. Şimdi açık açık konuşalım. Uyuşturucu ticareti yapmak yok. Kadın kız işine bulaşmak yok. Masumları öldürmek yok.
Üç beyazdan uzak durduğunuza göre diyettesiniz.
Gevşeksin Tatavlalı. Gevşek davranıyorsun. Bu meclisin şakası olmaz. Eğer bizimle iş yapacaksan bu üçü önemli, dikkat edeceksin. Yoksa mecliste kanın orta yere akar.
Benim için sıkıntı yok cancağızım. Ben beyazı sevmem. Yeşili severim. Dolar yeşilini. Param gelsin de nereden gelirse gelsin.
Para trafiğini sen yönetiyorsun Mişon. Bütün paralar sende toplanıyor ve karları herkese sen dağıtıyorsun.
Tamam Cezayir, sen ne dersen o.
Ethem, organizasyon ve sahanın yönetimi sende. Bütün operasyonları sen yönetiyorsun.
Sen bana güvendiysen sen iste, canım feda reis.
Ben ne yapacağım? Benim görevim ne?
Uluslararası bağlantılar sende. Silah müşterisini sen buluyorsun.
Orası kolay. Bütün dünya benim elimde zaten.
Ama istihbaratlara ve istihbarat bağlantılı terör örgütlerine silah satmak yok.
Onlar pastanın sadece birer dilimi. Asım Kaptan ne yapacak? Bence malulen emekli olmalı. Baksana sakat çünkü.
Merak etme. Senin emekli maaşını ben ödeyeceğim.
Yeter ulan!
Ne yapıyorsun sen ya?
Asım sakın.
Bana sıkan adamı ortak ediyoruz. Sonra meclisimize sokuyoruz. Ondan sonra racondan bahsediyoruz. Böyle racon olmaz Cezayir. Bana sıkan adama ben de sıkmadan racon macon tanımam ben.
Asım, o silahı beline koy.
Koyacağım. Koyacağım. Kısasımı aldıktan sonra.
Kısas mısas yok. Konuyu kapattık da kapattık. O silahı beline koy.
Nasıl kapandı Cezayir? Bu itin sıktığı merminin çekirdeği hala benim bacağımda. Bunun kafasına sıkmadan ben ölmeyeceğim.
Sık o zaman. Sık. Umrumda bile olmaz. Çekersin tetiği, beyni aha şuraya akar. Çağırırız çocukları. Alırlar bunu gömerler. Öldüğünü de, gömdüğümüz yeri de unuturuz. Etrafı güzelce çamaşır suyuyla temizletiriz. Bir saate kokusu bile kalmaz. Her şeyde kaldığı yerden devam eder, unutulur gider. Ama bir şeyi hiç unutmam Asım. Benim dostum, benim meclisimde beni çiğneyip o tetiği çekmiş olur. İşte bunu unutmam. Bu sana da bana da ömür boyu yük olur Asım.
Asım, nereye? Bak sabredin dedi. Nereye gidiyorsun sen ya?
Havaya sıkacağım ekabir. Havaya. Yoksa öfkemden kafama sıkacağım.
Ha.